Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E-Futbol iki bin yirmi dörtte dünyanın en iyi üçlü stoper dizilişini göstereceğim arkadaşlar size. Eğer siz de defansif bir oyun isterseniz bu dizilişi kullanabilirsiniz. Mükemmel bir diziliş. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu üçlü stoper dizilişi arkadaşlar. Kullandığımız üçlü stoper dizilişi bu. Siz sağ açığı mesela, yani ara pası çok kullanırsanız oyuncu rollerinden hemen sağ açığa düzeltin ve sağ açıktan direkt ara paslarınızı atıp gidip kanada atarsınız golünüzü. Basit bir şekilde arkadaşlar kuruluyor. Düzenlenmesi de basit bir şey. Eğer siz de defansif bir oyun isterseniz bu üçlü stoper dizilişini kullanabilirsiniz. İşleyişini gö- size göstereceğim bir maç yaparak. Düdük çaldı ve maç başlıyor. Hemen bakın yani kanada attık mesela. Golümüzü attık. Siz de bu tarzda goller atmak isterseniz bu üçlü stoper dizilişini kullanabilirsiniz. Kanadayı arkanıza attığınızda direkt takım boş kalacaktır. Karşı takım hiçbir şey yapamaz. Üçlü stoper dizilişi kullanmasanız kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın verdik hemen. Basit. Arkadaşlar bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlara da istek, istek videonuz varsa yorumlara yazın. Her, herkesin yorumunu teker teker bakacağım, beğeneceğim. Merak etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.